Ne oldu Burak? Neden çağırdın buraya?
Çünkü gizli bir iş çevirme peşindeyim. O yüzden mesaj attım sana.
Gizli iş mi?
Evet. Bugün birlikte okuldan kaçıyoruz.
Ne yapacağız? Tünel mi kazacağız?
Ya dalga geçme ya. Bayağı ciddi ciddi plan yaptım ben. Bak şimdi Hayat Hoca'nın dersleri arasındaki süreyi, bizim buradan gidip sahile inmemiz için gereken süreyi, bir de sonra geri gelip Hayat Hoca'nın dersine girmemiz için gereken süreyi hepsini ince ince hesapladım. Ama üç dakika içinde çıkmalıyız. Hadi gel.
Burak dur. Yani bilemedim bir. Yani kaç gündür Sevda ile Koray'ı kaybettik diye stres içindeyiz.
Ya çok şükür artık geldiler, aramızdalar yani. Hem artık ben de seninle baş başa zaman geçirmek istiyorum.
Ya ben de istiyorum. Ama Burak biz bir imkansızı başardık. Ya ablamın bize koyduğu yasağı kaldırttırdık. Ya şimdi onu hayal kırıklığına uğratmak istemiyorum sadece.
İyi tamam. Tamam.
Ya sen niye gerginsin bu kadar? Yani sınıftan da çıkıp gittim birden.
Ya niye olacak? O Koray yüzünden. O kadar uyardık, yapma dedik ona. Ya gidip boğazını sıkmamak için zor tutuyorum yani kendimi.
Ya tamam Burak lütfen sakin ol.
Ezberler gibi hep aynı yerde bulur beni. Biri gelir biri gider, hepsi aynı yerden vurur beni. Döner durur ezberler gibi, hep aynı yerde bulur beni. Biri gelir biri gider, hepsi aynı yerden vurur
Şuraya oturalım mı?
Tamam.
beni. Döner durur ezberler gibi, hep burada bekler beni.
Gel hadi. Sen şimdi burada otur beni bekle, tamam mı?
Çekip de gittiğinden
Sana küçük bir sürprizim var.
Ne oldu Burak?
beri, daha öncekiler gibi bir söylesem duyulur mu?
Sakın bir yere kımıldama, tamam mı? Geliyorum hemen.
Nefesim, nefesim
Ya,
döner durur ezberler gibi, hep aynı yerde bulur beni.
ya Burak ne güzel şeyler yapmışsın. Çok güzeller.
Biri gelir biri gider, hepsi aynı yerden vurur beni.
Gözde, ben seni çok seviyorum.
Döner durur ezberler gibi, hep burada bekler beni.
Ya Burak uçtu.
Çekip de gittiğinden beri, daha öncekiler gibi bir söylesem duyulur mu?
Bak bunlar da işte.
Nefesim,
Ben de mutluluktan uçuyorum.
nefesim.
Ya Burak ben eve geç kalmayayım, gidelim mi?
Tamam olur.
Ama bir şey daha var.
Ne oldu?
Ya Koray'la dalaşma, tamam mı? Ne olur.
Döner durur ezberler gibi, hep burada bekler beni. Çekip de gittiğinden beri, daha öncekiler gibi bir söylesem duyulur mu?
İstersen sen geç kalma eve gidelim.
Nefesim, nefes.
Ya aşkım bak bu kadar bırakma kendini. Hayat Hoca ne dedi? Hepimiz sabredeceğiz.
Burak sen ablamı bilmiyorsun. Ya okul ve öğrenciler onun bütün hayatıydı. Şimdi ikisini de elinden aldılar. Bizim karşımızda biz üzülmeyelim diye dik durdu, güçlü durdu ama evde kendi kendini yiyip perişan olacak.
Ah Gözdeciğim ya. Yani mutlaka bir yolu bulunur. Üzme bu kadar kendini.
Bak Gözde inan bana Hayat Hoca gerçekten bir yolunu bulacak.
Bütün bunlar Sevda'nın yüzünden geldi ablamın başına.
Sen de nereye gideceksen git ya.
Yaptığını beğendin mi sahtekar?
Gözde tamam sakin ol ya.
Bütün bunlar senin yüzünden geldi ablamın başına. Ya Gözdeciğim ne olur sakin ol. Neyine sakin olacağım ben ya? He? Neyine sakin olacağım? O nehirde kaybolduğunda ablam hep kendini suçladı. Üzüntüsünden kahroldu. Ama o ne yaptı? Gidip sahte imza atıp ablamın başını yaktı.
Ben böyle olacağını düşünmemiştim.
Sevda, keşke önceden Hayat Hoca'ya haber verseydin.
Aynen. Hayat Hoca yapılmaz bu. Net.
Kendi eğlencesinin derdine öyle düştü ki. Bizim için her şeyini veren ablam için yaptıklarım sorun olur mu diye bir kere bile düşünmedin değil mi? Umrunda bile olmadı. Bak Sevda, eğer ablam bu okula geri dönemezse bu yaptığına seni pişman ederim. Bunun hesabını senden çok ağır sorarım.
Ne oldu? Kaç tabii kaç. Gerçekler ağır geldi değil mi?
Resmen Hayat Hoca'nın başını yaktı.
Ee, yeter be! Siz hiç böyle şeyler yapmadınız mı? Ha? Aragaz. Sen daha geçen gün hasta kağıdın üzerine babanın sahte imzasını atmadın mı? Ha?
Ya evet arkadaşlar, hepimiz en az bir kere yapmışızdır bunu. Abartmayın.
Ya şimdi bir aksilik Sevda'ya denk geldi diye niye üzerine yürüyorsunuz kızın? Ha? Görmüyor musunuz ya? En çok üzülen o. Burada bir suçlu aranıyorsa her şeyin suçlusu benim.
Merak etme. Senden de hesabını soracağız.
Gelip sorsana hadi. Hadi gel.
Gel.
Sevda. Al su iç istersen. Yani ihtiyacın var gibi görünüyor.
Sağ ol.
Koray'a söylediklerinde haklıydın Sevda. Onun için kendisinden başka kimsenin değeri yok. Ama bunların hiçbir yanına kalmayacak, sen merak etme. Ben hepsinin hesabını tek tek soracağım onlara. Sen merak etme. Hiçbir yanına kalmayacak.
Burak. Kimsenin benim adıma hesap sormasına ihtiyacım yok benim.
Yani biliyorum. Öyle olduğunu biliyorum ama benim de onunla bir hesabım var. Ve o bu okuldan gitmeden ben o hesabı kapatacağım.
Burak. Bakıyorum da Sevda'nın şövalyesi olmuşsun.
Ne diyorsun Gözde? Ne alakası var ya?
Belki de eski defterler kapanmamıştır diyorum Burak.
Gözde, benim derdim Sevda ile değil. Benim derdim Koray'la. O kız o herifle birlikte olduğundan beri başına gelmeyen kalmadı. Farkında değil misin?
Sevda'nın sahte imza atmasıyla ilgili tek bir kelime dahi etmedin. Tam tersine benden korumakla meşguldün. Şimdi biraz üzüldü diye peşinden koşup gidiyorsun.
Gözde bak, yanlış düşünüyorsun. Koray ben seninle birlikte olduğumda bana demediğini bırakmadı. Ama ben senin hayatını tehlikeye attığım için bütün söylediklerini yutmak zorunda kaldım. Ama şimdi sıra bende. Ben de o Koray'a bütün laflarını yutturacağım. Benim olayım Koray'la.
Ya Gözde.
Selam. Bak bariyer. Anladın mı? Anlamadıysan tekrar anlatayım fonksiyonları.
Yok abi anlatma yeter ya. Biraz daha anlatırsam ben senin vücut fonksiyonlarını durdurmak zorunda kalacağım. Net.
Gençler sınıftan mı geliyorsunuz?
Evet.
Sevda'yı gördünüz mü?
Görmedik.
Nasıl oldu acaba ya? Yok oğlum, kötü bir şey olsa duyardık. Büyük ihtimal evde yatıp dinleniyordur. Burak gel bir şey alalım abi. Aşkım alıyorum sana da.
Ya bu neden bu kadar Sevda'yı merak ediyor ki?
Ya Gözde kız hasta. Hepimiz merak ediyoruz. Ya abartma bak, gerçekten yapma böyle.
Ha? Sen mi? Yapma.
Burak, Burak.
Günaydın arkadaşlar.
Günaydın hocam.
Günaydın hocam.
Hocam ne oluyor? Neden biz buraya geldik?
Hocam niye böyle giyindiniz?
Bu ne abi?
Bir anlayabilsek.
Çocuklar biliyorsunuz ben notu silah olarak kullanmam. Kimseyi notla korkutmam, sınavları önemsemem. Arada da bahçede ders yaparım.
Ya hocam iyi de eğer derslerime çalışmazsam geçen hafta sözlüme düşük not vereceğinizi söylemiştiniz.
Ay çocuğum inandın mı sen ona? Ben şaka yapmıştım. Her şey dersi size sevdirmek için çocuklar. Her şey bunun için. Sizler okumayı sevin, aydınlık birer birey olun diye. Benim bütün sevincim bu. Başka ne olabilir ki?
Vay.
Neyse. Ne demiş Şirazlı Sadi?
Ne demiş hocam?
İnsan ruhunu iki şey karartır. Susulacak yerde konuşmak, konuşulacak yerde susmak.
Vay.
Yani hocam Hayat Hoca gibi özlü sözleri seviyorsunuz anladığım kadarıyla ama bu buraya hiç olmadı. Net.
<laughs> Doğru olmadı ama yeniyim işte bu işte. Çocuklar zamanla oturturum artık. <laughs> Evet, ne diyorduk? Ay çocuklar ne iyi oldu değil mi böyle bahçede? İçimiz açıldı, doğanın içinde. Ay çok çılgınız ya. <laughs>
Hocam nesi güzel ya, her yer beton.
Hocam her yerde karınca var. Hep bacağımı ısırdı.
Hocam ben çok kaşınıyorum ya. Her yerde karınca var. Başka yere otursak olmaz mı? Ay ama çocuğum siz de şikayet etmekten başka bir şey bilmiyorsunuz. Böyle olmaz ki.
Ama hocam karınca var.
Yok karınca marınca. Beni niye yemiyorlar efendim?
Vay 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 merhabalar. Merhabalar. Anneciğim buyur bak. Anam bir tanem doğal ortamda çocuklara ders yaptırıyor. Klasik eğitimi hiç sevmez. Çocuklara alternatif ders yaptırıp matematiği öğretiyor.
Hayret. Ondan bunu hiç beklemezdim. Hiç de idealist bir öğretmene benzemiyordu.
Ama anneciğim ben sana bak dedim. Bak bir tanem doğduğu günden itibaren öğretmen olmayı aklına koymuş gerçek bir idealisttir.
İyi dersler hocam.
Hoş geldiniz efendim. Biz de çocuklarla bahçede ders yapıyorduk. Her şey onlara okumayı sevdirmek için. Her şey onlar birer aydınlık birey olabilsinler diye efendim.
Ay sen ne güzel konuşuyorsun kızım. Meğer senin hakkında çok yanılmışım.
Ama anneciğim ben sana dedim. Bir tanemi tanıdıkça onu daha çok seveceksin. Ne oldu?
Hocam.
Ne yapıyor? Aa.
Çıkar çocuğum çıkar.
Ne?
Çıkar.
Yavaş ne? Oğlum dur.
Sok sok. Sok onu sok.
Şişt, abartma bir tane şimdi annemin yanında o kadar da şey etmesen ama şimdi.
Sus Şerif sus. Hepsi senin yüzünden. Hayat gibi giyin, hayat gibi ders işle, hayat gibi yap saçını. Karıncalar yedi bitirdi beni işte. Of! Ay!
Ağzın çıksın.
Yavaş. Tek kelime bile duymak istemiyorum.
Birini mi bekliyordun?
Yo yo, apartman görevlisinden bir şey sipariş etmiştim. Herhalde onu getirmişti. Ben bakıyorum.
Ne var?
Hayatla görüşecektim.
Şu anda mutfakta yemek yapıyor.
Öyle mi?
Hı hı.
Ne? Lan seni gebertirim lan! Çek ellerini üzerimden. Haneye tecavüz ediyorsun. Lan ben senin kaç paralık adam olduğunu biliyorum. Benim canımı sıkma. Ulan sen kim olduğunu zannediyorsun? Beni evimde tehdit ediyorsun. Sen benim kim olduğumu iyi bilirsin lan. Lan bırak.
Oğlum onu anla artık. Hayat senin için bitti.
Lan hayatı kaybetmektense ölürüm daha iyi lan.
Tamer ne oluyor? Cerrah ne yapıyorsun? Cerrah bırak lütfen yapma.
Sen karışma, ben ne yapacağımı biliyorum.
Tamer ne oluyor?
Karışma dedim sana.
Hayat.
Hayat. Hayat.
Bırakın beni Hayat. Hayat. Hayat beni duyuyor musun? Bırakın beni. Bırakın. Hayat. Hayat beni duyuyor musun?
Hocam yolda kalbi durdu. yüz cc adrenalin yaptık. Geri döndü. Kafa travması mevcut.
Tamer abi ablam nerede? Hayat Hoca'ya ne oldu Tamer abi?
Cerrah evi bastı. Hayatı merdivenlerden aşağı yuvarladı.
Abi deli mi bu adam? Manyak mı? Niye böyle bir şey yapıyor?
Evet manyak. Yaptıklarının hesabını verecek bana. Hayata yaptıklarının intikamını alacağım, merak etmeyin.
Tamer abi ablam nerede?
Acilde. Ama şu anda yanına giremiyoruz. Beklemekten başka çaremiz yok.
Abla! Abla! Gözde! Ya bırak beni abla! Görmek istiyorum. Ne olur sakin ol.
Sen bana doğruyu söyle. Hayat Hoca'nın durumu ciddi mi?
Hı hı. Çok ciddi.
Abla!
yüz cc adrenalin verin. Defibrilatörü hazırlayın.
Gözde, Gözde, Hayat Hoca nasıl?
Bilmiyoruz biz de. Bekliyoruz, müdahale ediyoruz.
Peki nasıl olmuş?
Cerrah abi merdivenlerden etmiş.
Ne yapmış? Ne? Lan Hayat Hoca'ya bir şey olsun, o adamın elimden çekeceği var net.
Böyle yani öyle şeyler söyleme ne olur. Hayat Hoca iyi olacak.
Arkadaşlar Zeynep haklı. Hayat Hoca hiçbir şey olmayacak. Kimse aksini düşünmesin.
Biz elimizden geleni yaptık. Hasta eks oldu. Ölüm saati yirmi üç otuz bir.
Doktor bey durum nasıl?
Elimizden gelen her şeyi yaptık. Ama maalesef kurtaramadık. Başınız sağ olsun.
Abla artık Onur yürüyemiyor. Zeynep de ona bakabilmek için pavyonda çalışıyor. Cerrah abi cezaevinde, cezaevinde öldürdüler, öldürdüler, öldürdüler.
Geri gün. Nabız geldi.
Aferin, işte böyle.
Burak şike yapınca futbol hayatı bitti. Sevda bağımlı oldu diyorlar. Yoksa bir daha okula geri dönmedi. Ya sanal dünyanın fenomeni oldu ama bilgisayar korsanlığında. Koray abisini kaybettikten sonra onun intikamını almak için karanlık birine dönüştü. Benden sonra bir daha hiçbir şey eskisi gibi olmadı, gibi olmadı, gibi olmadı, gibi olmadı.
Ablamın durumu nasıl?
İyi şu anda. Durumu stabil. Çok yakında tekrar aranızda olur.
Ben söylemedim mi? Ha? İyileşecek oğlum.
Çok
İyi işte, iyi.